Anneciğim ben sürpriz yumurtamı açmak istiyorum.
Açmak mı istiyorsun?
Hı hı. Şansıma ne çıkarsa.
Tamam arkadaş.
Arkadaşları göstermek istiyorum.
Tamam arkadaşlara da gösterelim. Merhaba diyelim arkadaşlara.
Merhaba.
Evet, Artun sürpriz yumurtasını sizinle paylaşmak istedi.
Hı.
Bakalım ne çıkacak şansımıza.
Bak anne, burada yiyeceği oluyor, burada da oyuncağı.
Bakalım inşallah sevdiğim bir şey çıkar. Acaba ne çıkacak? Böyle bence bir şey çıkacak gibi geliyor. Küçük araba olabilir. Motor bisiklet tarzı bir şey olabilir.
Anne ben açamadım.
Sence senin içine ne doğuyor anneciğim? Tut bakayım. Şöyle dur. Şurasından tut. Ay, içinde bunun hazine mi var ya? Ha, tamam.
Heh, açıldı. Bak demiştim.
Hı.
Bak ilk yiyeceğinden başlayayım değil mi?
Bence oyuncağından başla, yiyecek şimdi dursun.
Tamam.
Acaba bakalım ne çıkacak?
Bismillah.
Hı. Sence ne çıkacak? Sen tahminini söylemedin.
Bence oyuncak araba bence de.
Oyuncak araba mı? Hadi bakalım.
Hı hı.
Bilebilecek miyiz acaba? Ne o?
Hayır.
İkimiz de bilemedik mi? Ne o?
Evet hayır. Bilemedik. Dinozor mu ne?
Dinozor mu? Aç bakayım poşetini.
He, kafa böyle.
Neymiş o, ben hala bilemedim.
Bir. Sana yaparım. Anne açayım.
Aç aç aç, yırt.
Anne yatamıyorum.
Aa, sen de tut şunu.
Tuttum.
Asılacağız. Parçala parçala. Ay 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 ay. Dır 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 dır.
He tamam buradan açtık galiba. Ha, açamadık. Nasıl yer
Dur bir dakika anneciğim.
gelişinden açıyoruz ki?
Dur. Bak açık zaten, yırtılmış buradan bak.
He tamam.
Bak yırtılmış buradan anneciğim.
Teşekkürler. Nereden?
Bak oradan yırtılmış.
Göremiyorum ki ben.
Dur, gözlük lazım artık. Tut şunu sen. Tut.
Tuttum.
Hı, bak.
Hı, tamam teşekkürler.
Hadi rica ederim. Neymiş o?
Tamam. Sen bana tut.
Bu nedir bu? Bu nedir bu? Dur bakalım şeklini açalım. Neymiş bu? Artun kurdu bile. Daha önce böyle bir şey çıkmamıştı sana anneciğim. Neymiş bu? Aa, dondurma mı bu ya? Ne bu böyle? Yok. Bakayım. Dur. Neymiş bu anneciğim? Neymiş bu? Sen bilebildin mi bunu?
Böyle saçını takacağım, bak böyle şey olacak. Evet, böyle.
Ne olacak bu? Ha, bir balık gibi bir şey mi bu ya? Balık gibi bir şey galiba bu.
Şöyle gözleri var.
Dur. Ben bakabilir miyim? Bunun bunları da varmış.
Gözleri gibi bir şey var bunda.
İlk buraya takıyorsun. Sonra da böyle yapıyorsun.
Taktık anneciğim şimdi.
Anne bak bu kirpi kirpi.
Evet, ben balık zannetmiştim ama.
Balık ne alaka?
<laughs> Mavi böyle gözleri sanki balığa benzetmiştim ama kirpiymiş.
Tamam anne.
Kirpiymiş.
Bunun yiyeceğini bırakın.
Evet. Şöyle kirpi gibi bir şey. Ama ay pardon.
Diğer bunu açalım.
Şöyle
Anne bunu ben açıyorum. Çek vallahi bak.
değişik bir kirpiye de benzemiyor. Bu değişik bir hayvan türü, canlı türü.
Anne bak çek.
Onu da açıyorsun. Bakalım ondan ne çıkacak.
Toy toy. Şöyle. İkisini de çıkardım. Bu da kutu olur benim. Benim kutum olur.
Evet, bakalım ondan ne çıkacak.
İlk bunu açıyorum.
Aç bakalım.
Yiyeceği var bak. Gördün mü?
Görüyorum.
Yiyeyim mi onu?
Sonra yiyeceklerini sonra ye anneciğim. Şuraya kutunun içine koy. Çikolatasını.
Hı.
Dur, yatağı pisletmeyelim şu an.
Tam da ortadan ikiye böldüm.
Otel odasındayız. Yatağı pisletmeyelim.
Hı. Açıyorum.
Evet. Yardım istiyor musun anneciğim? Bakayım.
Olur.
Ay anne de şunu.
Dur anne. Ben nasıl açacağımızı
Dur bir dakika. Açtık.
açtık anne şu an.
Neymiş bakalım.
Bundan da araba çıktı.
Ne, arabamış mı o bakayım?
Araba.
Sarı araba mı? Dur bakayım nasıl bir arabaymış böyle.
Evet. Araba. Araba.
İki tane tekerlek.
<laughs> Bunun yapılışı çok kolay.
Hadi bakalım. Ama sen arabaları çok seviyorsun Artun. Tekerleklerine tak bakalım. Evet. Yapımı da çok kolay.
Diğer ikisi nerede?
Diğer tekerleği de tak.
Hı.
Tamam. Bitti mi? Bu arabanın altı yok galiba.
Tamam.
Böyle çıplak araba.
Hı hı.
Bakalım.
Böyle bak.
Minyatür.
Hı hı.
Evet.
Bunun içine koyalım.
Oh tamam. O da onun kutusu oldu. Tamam.
Hı.
Kapat. Şimdi diğerini aç bakalım.
Bunu
O burada dursun şimdi.
bunun yanında dursun şöyle.
O da onun yanında dursun.
Haydi bismillah.
Acaba bundan. Hadi bakalım bismillah. Ondan ne çıkacak? Şunları alalım şöyle. Çöplerimizi atacağız.
Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın.
Şunları. Evet. Artun duasını da etti. Bakalım bakalım bundan ne çıkacak.
Şöyle. Anne sen
İkisi aynı kutuda olduğu için belki de bu da araba olabilir.
bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum.
Şansa.
Bakalım. Oh, çikolata ne oldu bir sürü Artun. Oh. Oh oh oh.
Bunu tam öldüm. Bak bunu tam öldüm.
Hı? Oh bak. Oh, bir kutu böyle çikolata oldu.
Şunu ye.
Azıcık da ağzına attı. Burada da var.
Anne açar mısın?
Hadi bakalım açalım.
Şöyle. İlla açtı.
Hı, tamam. Çekler.
Ta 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 tam. Ne çıkacak acaba? Bak kendisi bakıyor önce. Ne çıktı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Kedi mi o? Köpek mi o? Ne o öyle?
Allah bilir.
Neymiş dur bakalım şöyle, dinozor mu? Ne bu böyle? Bu ne ya böyle?
Lastik, jimnastik.
Bu da bir şey. Ha şöyle görüntüsü galiba. Ne bu böyle?
Lastik, jimnastik.
Bir canlı. Ne bu? <laughs> Bu da bir hayvan mı ne? Anlamadım artık ben bunu.
Ben öylesine yapıyorum.
Bir canlı türü.
Ama İnşallah doğru yapıyorumdur.
Sen bitir bakayım. Bak burada gösteriyor. Şunu diyor ortasına koyacaksın diyor Artun.
Ben böyle yaptım.
Hemen sen zaten birleştiriyorsun hemen. Biraz önce bunu da hemen birleştirdin. Sonra çıkarmaya uğraştık. Boynuzunu takmadan böyle şeyini, kafasındaki şeyi tek takmadan dikenlerini.
Şey.
Hemen birleştiriyorsun. Önce onu sen ayır bakayım. Bak ikisini ayır, ortasına koyacaksın onu bak.
İkisini mi?
Evet şu sarıları ayır bakalım. Turuncuları yani. Ayır, yapıştırdığın gibi ayır bakalım. Hı.
Heh.
Heh, tamam. Şimdi bak bu şekilde koy diyor bak.
Çok kolay.
Bak hem zekanı geliştir. Bak bir nevi puzzle gibi bu. Bak oradan nereden geçecek?
Böyle yapıştırılmayacak mı?
Önce kırmızıya koy. Kırmızıya bak nereden oradan geçme yerleri var. Hadi.
Geçme elleri varsa ben ne yapayım?
Şekline bak. Bak şu yer diyor, bak mavi oklarla gösteriyor. Oraya diyor girecek diyor. Buradan diyor bak ok işaretiyle. Bak şurada kuyruk kısmı var. Bu bu tarafa gelecek diyor. Şu sarının bak bu taraf kısmı aşağıda olacak diyor. İki şekli al bakalım. Bakalım becerebilecek misin Artun?
Nasıl ya?
Bir saatte mi becereceksin? Sabaha kadar vaktimiz var oğlum. Hadi bakalım. Yapamazsan pes de ben sana yardım edeceğim.
Şöyle. Tamam. Taktık mı?
Taktın mı?
Böyle olacak. Neyse. Dur bunu çıkartalım. Nasıl tutuyoruz?
Yapboz gibi. Sök çıkar sök çıkar sonunda yaparsın anneciğim. Sen bunu yaparsın canım.
Ayıp ama. Dur. Heh, böyle yapıştıracağız.
Hı, nasıl bakalım?
Böyle. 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 Ha. Ama.
Bu araba gibi kolay değil işte.
Evet. Zor çıktı.
Ya bak şu.
Ha, anne, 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 anne.
Yapabildin mi?
Böyle olacak.
Ya.
Hoppa. Hoppa.
Anne tamam yardım.
Yardım, yardım.
Yardım. Anne bak bu köpek.
Evet, şeklimizi bitirdik çok şükür.
Köpek.
Bu bir köpekmiş arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Bak. Kuyruğu şuradan. Bir dakika, gözleri, kulakları şöyle kıvrılmış.
Hı hı.
Oturuyor, kediye benzettim ama köpekmiş. Sığabilecek mi oraya?
Bak.
O da kutusunda. Araba da kutusunda. Tamam, bu da burada.
Yuppi çok güzel şeyler çıktı.
Çok güzel. Evet, güle güle oyna.
Yiyeceklerim de var.
Şimdi de yiyecekler. Hadi bakalım, bunu da aç.
Yiyeyim mi?
Bunu aç bakalım. Bunun içi nasılmış?
Tamam anne. Anne yiyecek bu.
Bakalım. Tamam. Ye artık, açtın ye. Hı. Oh, bir sürü bak çikolata oldu. Yarısını ben yiyeyim mi, yarısını da?
Anne.
Şu parçasını da ben yiyeyim.
Ye anne.
Olur mu?
Olur.
Oh.
Tabii.
Tamam, teşekkür ederim.
Bay bay.
Evet, bay bay arkadaşlar, videomuzu kapatalım. Artun da bu çikolataları yesin.
<laughs>
Bir sürü çikolatası oldu. Bizleri izleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.